Arkadaşlar vlog kanalını açmışken biliyorsunuz bu işlerde farz olan bir şey var. Bir, telefonla video çekmeye başlamak. İki, sokak lezzetleri çekmek. Buradan sokak lezzetleri çeken herkese selam olsun ama biz kendi tarzımızda yapacağız. Bugün Ediz kamerada. Yanımdaki araba çalışıyor zannettim kanka.
Merhabalar.
<laughs> Öyle bir ses gelmedi. Yanda da inanılmaz bir trafik var ama umarım benim sesim iyi geliyordur. Bugün sizlerle beraber gece döneriyle serimize başlayacağız. Artık canımız ne çekerse sahur lezzetleri olarak bu videoyu yükleyeceğiz. Şimdi gelin İskitler Gece Dönercisiyle turumuza başlayalım. Şuna bak, kameraya bak. Aradaki kalite farkını gördün mü? <laughs>
Et döner. Ben Gobit demiştim Bursa'da, güzeldi.
Gobit.
Ama
Kanka ekmek arası et döner yüz gram aldık gibi ya.
orijinali Gobit'tir bu arada. Millet Gobit ya.
Yok ya, Ankara'da orijinal normal et dönerdir ya.
Ekmek arası et döner yüz gram.
Tamam, ekmek yüz gram. Sen, sen öde, ben sana I B A N'dan atarım kanka. <laughs>
İki tane su, bir tane de ekmek arası yüz gram.
Aynen.
iki yüz seksen.
Dışarıda yemenin raconu içecek içmemektir kanka.
Ya sizin böyle çok garip şeyleri Aspava'da içecek söylenmez falan.
<laughs> Bir şey soracağım. Aspava'da içecek içilir mi? Aspava'ya gittiniz, içecek sipariş eder misin?
Ya.
<laughs>
Gece dönersin.
Neyse, teşekkür ederim. Bu videoyu izleyenler yorumlar kanka.
Ne?
Aspava'ya gidersen içecek almazsın.
Abi ki net alırsın bu arada bir kola için.
Bak yüz gram iki yüz elli lira. Bakacağız, değerlendireceğiz. Biz zaten yüz gram aldık da ellişer ellişer bölüştürdük. Biraz fazla soğanlı ama bakacağız.
Testo Taylan.
Testo Taylan kameramanı. Bir şey diyeyim mi?
Adam akım yarattı la.
Et çok lezzetli.
Güzeldir.
Soğan da acı değil, çok iyi. Bence et fiyatlarının pahalı olmasına rağmen fiyatını hak ediyor. Gece acıktın ya, İskitlere çıkıp gelirsin kanka.
Fiyat iki yüz elli lira yüz gram ekmek arası.
Ama
Buralar kestik.
<laughs> ama et döner, öyle düşün.
<laughs> Jump cut. <laughs>
Güzel ya. Nasıl olsa kızla buluşmayacağız soğan.
Ne diyorsun? Fiyat performans mı?
<laughs> yüzde yetmiş oranında fiyat performans derim. Arkadaşlar biz açıkçası İskitler Gece Dönercisi'ne ben on üzerinden yedi verdim. Ediz sen kaç veriyorsun kanka?
Ya bence de yedi hak ediyor. Fiyat performans yani.
Yani baktığınız zaman üşürseniz ısınacağınız bir yer de var. Mekanın ambiyansı gece gitmeye uygun mu? Bence uygun. Çaylar ikram. Böyle soğuk havalarda insanın içini ısıtıyor. Bence güzel. Şimdi de meşhur bir köfteci var. Oraya gidiyoruz. Aslında yani Ankara'da gece ve gündüz, sadece gece de değil gündüz meşhur yiyebileceğiniz şeyler. Mesela Ankara tava vardır. İşte bu tarz et döner, tavuk dönerler Ankara'da çok meşhurdur. Ee, kavurma vardır, ciğer vardır. Ankara'nın kültürü aslında mesela Türkiye'nin en taze balığı da Ankara'dadır. Bunu da çok az kişi bilir. Balık da yiyebilirsiniz. Ama şu an balığın çok mevsimi olmadığı için Açıkçası bu saatte de balık bulamayacağımız için Ramazan ayında balık yakacağı bir sürü bahane sıraladım <laughs> bence. Et dönerden daha fazla yakacağı için bu seriye balık koymadık. Daha çok biraz daha et döner, tarihi köfteciler gibi gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım, ilk durağımız gayet tatminkardı. Bence hani bu fiyatları düşündüğünüz zaman çok pahalı da değil. Şu anda bir yere gitsen porsiyon et döneri dört yüz liradan yiyorsun. O porsiyonda da yüz yirmi gram oluyor, pilav oluyor falan. Burada pilav yerine ekmek yedin, yüz gram et döner yedin. İçecekle beraber iki yüz altmış lira, iki yüz yetmiş lira verdin. E, sınırsız da çay var. Bence güzel yani. Gidilir mi? Gidilir.
Gidilir. Gayet kafi.
Şimdi yine İskitler civarında dönüyoruz. Zaten bu videolar genelde Ankara'da meşhur olan yerler sanayi çevresinde olduğu için İskitler tarafında oluyor. Burada da şimdi geldik mesela köfte kokoreç Hacı Se- Seyullah'a geldik. Seyullah mı?
Seyf, Seyfullah.
Seyfullah. Seyullah ne kanka?
<laughs> Ya geldi, geldiğin yeri bilmiyorsun.
<laughs> Seyullah ne kanka?
Geldiğin yeri unutma.
Vallahi zaten buraya geldiğin zaman şimdi bir yere gittiğinde önünde polis var ve yemek yiyorsa bil ki orası güzeldir kanka. Yani bu buradaki kıstası buna göre yapabilirsin. Bir de şu yeri gelmişken söyleyeyim kardeşim, şu gece araba sürerken uzunları açanların var ya, önünü kesip dövesim geliyor ya. Görmüyor musun? Her yer sokak lambası, ışık yani.
Testo Taylan.
Kanka vallahi sinir oluyorum oğlum. Hak hak karşıdan gelirken gözüm kör oluyor benim ya. Kankam navigasyonu sana verdim.
<laughs> Navigation.
Mekanımıza geldik. Hacı Seyfullah Köfte Kokoreç arkadaşlar.
Evet, parladı ama.
Birazcık parlıyor ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Gel kanka gidelim. Kardeşim sosyal ankastre benden korksun ya. Kanka bu tam şey olmamış mı? Dilek dileyenler için. Ediz bir dilek dile.
Allah'ım evleneyim abi.
Kanka inanmıyorsun. Allah'ıma eğleneyim diyorsun ya. <laughs> Nasıl bir adamsın ya. Bak burada yeni yenmiş. Dumanı üstünde.
Yeni gelmiş.
Yeni yenmiş. Bu da Ediz kardeşim. Karanlıkta bile parlıyorsun be.
Merhaba. Abi geleceğin parlak olsun inşallah. Teşekkür.
Çek bakayım.
İçini aç. Açtı. Yine ekmek yarım. Yani bir alıp ikiye böldük.
Oo.
Tahminen altı yedi tane köfte var.
Kanka bir şey değil mi? Şunu da sana vereyim. Bak porsiyon olarak okey. Şu biberleri vermeleri daha okey. İki tane de biri aldım senden.
Bak yine
Yine soğuk olduğu için ıslak gibi hissettim. Bence porsiyon olarak fiyatına göre okey ya.
okey ya.
Şimdi lezzet bizim için önemli. Bazen biliyorsun asıl pahalı yemekler.
Ben pardon ay ayrıntısız çalkalayacağım diye biraz aşağı kaydım.
<laughs> Ben açtım kanka.
Ka- kameraman değil aslında mesleğim. Grafik tasarımcıyım.
<laughs>
Logo tasarlanır.
Günlük hayatta şey var, günlük hayatta tripodluk yapmıyorum normalde.
Afiş tasarlanır. <laughs>
İlk ısırımı alıyorum kanka, hazır mısın?
Afiyet.
Hmm.
Yani
Çok iyi. Harbi diyorum. Bak yine soğan çok güzel.
deneyeceğim bakalım.
Köz.
Ben közlenmiş bibere bayılırım.
Yengen kurdu köz getir.
Arkadaşlar tüm ekmek köfte söyleyemedim. Tüm, tüm ekmek köfte tük tük tükürük köftesi.
Tüke, tik tik ekmek. <laughs> Tüm ekmek köfte.
Tüm ekmek köfte iki yüz on lira.
Yani içecekler dahil iki ayranla birlikte iki yüz altmış lira.
iki yüz altmış lira ödedim ben. Bence çok okey ya. Ben tadını falan çok beğendim yani.
Bir ısırık daha al bakayım.
Bir tane daha alıyorum.
Oh.
Hmm.
Hmm.
Bak bak. Hmm. Oğlum seviyorum bu yemek yeme işini ya.
Abi hadi.
Bizim arkadaş grubunda benim kadar yiyen kimseyi bulamazsınız. Ve Ediz kadar aslında az yiyen de bir Efe vardır. <laughs> Değil mi? Büyük ihtimal.
Efe benden daha az yiyordur şu an ama et yemiyor çocuk.
Efe et yemiyor. Ama ben Ediz mesela sen çok az yemene rağmen bence bugün iyi yedin. Çünkü lezzetli yerlere gittik kanka.
Ben şu an acı çekiyorum.
<laughs> Bitirmek için acı çeksen de ama ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Bence köfte ekmek et dönerden daha fiyat performans.
Ya bence lezzet olarak aynılar. Ya puan olarak.
Evet.
Ama fiyat olarak bu her türlü önde.
Ben buraya mesela on üzerinden sekiz verdim kanka.
Evet, yanında köz patlıcan, şey köz biber.
Aynen. Közlenmiş biber olayı ekstra bana bir sempati kazandırdı.
Evet, bunu ilk defa gördüm ben.
Evet, bir de çalışanlar çok güler yüzlü kanka.
Çok
Onu fark ettim.
çok gece mekanına gittim. Bu köz biberi ilk defa gö- gördüm.
Evet, köz biber vermeleri güzel bir şey. Bence lezzet olarak baharatı, köftenin tadı, tuzu her şey çok yerindeydi. Ayranla beraber fiyatının, şimdi biz iki ayran aldık. iki yüz on lira, iki yüz otuz liraya geliyor ayranla beraber. Bence çok uygun. Fiyat olarak çok uygun. Yani az önce yüz gram et döner yemektense çok açsam köfteyi tercih ederim.
Ama konumu konum olarak araba olmadan gelemez.
Zaten gece olaylarına konum olarak baktığın zaman araba olmadan gelemezsin. Şu anda da biz yine İskitler Sanayi'nin içindeyiz, böyle arka tarafı da göstereyim. Gece dönercisinden karşıya geçtik sadece.
Arka plan. Aynen.
Abi elinize sağlık. Ben çok beğendim. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. <laughs>
Burası dokuza çıktı benim için. İkram çay artı kadar. Ben yok sandım, o yüzden sekiz verdim.
Bu arada gece gidilen çoğu yerde ikram çayı var bence. O yüzden olmaması şey yapar. <laughs>
Duman efekti.
Duman efekti. Üfle üfle üf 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 üf. Ediz'in bir şey değil mi? yedi dakika çektiysem üç dakika kestim. Her yerde bir zararlı madde sokuyor videoya.
Zararlı muhabbet çekiyor.
Arkadaşlarınızı iyi seçin arkadaşlar. Bak yemek sonrası çay yazıyor kanka. İkramımızdır diyor. Sana bir şey diyeceğim. Yemek öncesi çorba da ikrammış.
Abi yok, çorba çok şey değil ama dokuz, sekiz, dokuz nokta bir.
Şöyle mekana dışarıdan baktığımız zaman da biz biraz geç geldiğimiz için şu an boş ama bence çok güzeldi ya.
Yani saat bir bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de size şöyle bir info vereyim. Ediz az önce şurayı sordu. Biz buranın daha önce muhabbetini yapmıştık ama şu karşıda gördüğünüz her daire on yedi milyon lira. Allah bereket versin.
Abi para, para çok doğru.
Bu videoda öncelikle Ediz'e bana tripod görevi gördüğü için teşekkür ediyorum. Ondan sonra <laughs> ondan sonra da sizlere teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için.
Maaşımı alacağım. <laughs>
Biz bugün İlk vlog denememiz olduğu için dışarıda Ediz'le beraber çektiğimiz iki mekana gitmeyi tercih ettik. Yoksa ben sabaha kadar yemek yiyebilirim. Öyle bir potansiyelim var.
Ben doydum arkadaşlar.
Ama Ediz doymuş. Şöyle bir değerlendirme yaptım. Gece dışarıda yenebilecek en fiyat performans ürünlerden birisi bence kesinlikle köfte ekmek. Çünkü et döner daha popüler. Bu yüzden birazcık daha elit tabakaya hitap ediyormuş gibi fiyatlar da yüksek bence.
Çok fark yok ama şahsen köfte ekmeği tercih ederim lezzet olarak.
Ya köfte ekmek hani hem dolu dolu hem de bu gittiğimiz ikinci mekanda yanında közlenmiş biber vermeleri bize ekstra puan vermemize sebep oldu oraya aslında. Bir de son gittiğimiz mekanda şimdi hakkını vereceğiz gittiğimiz yerlerin hiçbirinde reklam almadığımız için gerekirse gömeceğiz, gerekirse öveceğiz. Adamlar yemek öncesi çorba ikram ediyor. Yemekten sonra da çay ikram ediyor. Şimdi yemek sonrası çaya alışkınız da yemek öncesi çorbayı ben ilk defa gördüm.
Ben de ilk defa gördüm.
O yüzden ben şöyle düşündüm. Burada aslında köfte ekmek iki yüz on lira değil arkadaşlar. En ucuz çorba Ankara'da kırk liradır. En ucuza bulabileceğiniz çorba kırk liradır. O da hazır çorba böyle pakette satılır. Ben de onu baz alarak iki yüz on liradan kırk lirayı çıkartıyorum. yüz yetmiş lira. Benim için burada aslında köfte ekmek teknik olarak yüz yetmiş liradır. Yani o yüzden bu son gittiğimiz köfte ekmekçi benim nezdimde çok daha ön plana çıktı. Bilmiyorum Ediz ne düşünüyor ama.
Yani evet, tercihlerini şu an birinci sırada ama diğer mekanları görmek lazım.
Tabii daha çok yer gezeriz, daha çok yere gideriz. Ben sadece ikram bolluğu açısından beğendim.
Evet.
Ramazan'a özel bazı mekanlara buradan selam olsun. Ramazan diye zam da yapmamışlar. Çorbaya da ikram koymuşlar. Üstelik gece olmasına rağmen. Benim hoşuma gitti. Biz şu anda bir İskitler Gece Dönercisine gittik. Bir de bu Seyfullah Usta'ydı. Yanlış söylemiyorum. <laughs> Adamın adını en başta yanlış okuduk.
Yes, yes. Şeyf, Şeyfullah, Şeyfullah.
Seyfullah dedik. Burası hoşuma gitti. İki yeri tercih ettik. Şu an zaten en popüler iki yerdi. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir video izlemeseniz bile Ankara'da bir yere gittiğinizde eğer yemek yesem mi güzel midir diye düşünüyorsanız o yerin önünde polis arabası var ve polisler yemek yiyorsa bilin güzeldir. Ankara'daki hiçbir polis kötü bir yerde yemek yemez. Bu da Ankara'ya gelecekler, Ankara'da yolculuk yapacaklar için bir trik olsun. Ankara'nın polisi kötü yerde yemek yemez arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bu serilerin devamını biz zevk olsun diye çekeceğiz. Siz de zaman geçirin diye paylaşacağız.
Yani tavsiye edeceğiniz yer varsa da yorumları bekliyoruz.
Aynen. Tavsiye, şuraya da gidin abi kesin deneyin dediğiniz bir şey varsa ben sizin yerinize yerim kardeşlerim. Siz para harcamayın, ben harcarım.
Zevkle. <laughs>
Nasıl olsa hayatımızda bir kadın olmadığı için parayı sizler için harcayabiliriz.
Ya boş, boş muhabbet.
Sorun değil. <laughs> Boş değil kanka, olumlama yapıyorum ki şey yani belki biri olur hayatımda.
yedi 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 yedim.
<laughs> yedi yedi. Görüşürüz kanka.
Sü.
<laughs> Allah'a emanet.